Arkadaşlar, ben size bugün cennet elmasından reçel yapacağım. Şimdi hazırlığını yapıyorum. Böyle bir temizliğini yapalım. Sonra yıkayıp şekere yatıracağız. Sabah da kaynatacağız inşallah. Böyle çatalla iki defa deliyorum. Şuradaki küçük bir lekesi var, onu da alıyorum. Bu kadar. Çöplerinden tutup yemek çok güzel oluyor. O yüzden çöpleri de üzerinde kalıyor. Arkadaşlar, cennet elması reçelimiz oldu, tamamlandı. Bir gece bekletti. Sonra bu kıvamı aldı. Çok olduğu için biraz kendini saldı bu. Buraların özelliği bunu böyle çayın yanında şeker gibi kullanması. O yüzden çöplerini almadım. Afiyet olsun.